Honda Civic'e yasal egzoz yapacağız şimdi. Ya egzozun yasalı mı olur demeyin. Eğer dışarıdaki insanları rahatsız etmezseniz yasalı oluyor. Ortağımın arabası Civic ve onun arabasına çok daha uyumlu olacağı için egzoz, onun arabasına yapmaya karar verdik. Arabanın O B D iki portuna normal bir Wi-Fi ile çalışan O B D iki cihazı takıyorsunuz. App Store veya Google Play Store'dan da RevHeads uygulamasını indiriyorsunuz. Bu uygulama ne yapıyor? O B D ikiden gelen arabanın devir bilgilerini telefonunuza iletiyor.
Arabada da böyle mi? Denemedim ki. Arabayı göremedim ki.
Telefondan devir bilgilerine uygun bir şekilde bir ses üretip bu sesi de arabanın hoparlörlerinden veriyor. Biz de şu an onu deniyoruz. Ne yalan söyleyeyim, beni büyük hayal kırıklığına uğrattı. Daha iyi bir ses bekliyordum ama gerçekten yapay bir ses çıktı. Biraz bir dinleyelim. En güzel yanı sanki Type R'mış gibi böyle çatırtılar oluyor. Onlar güzel. Belki arabayla ilgilidir diye. Kendi arabam Corolla'da da deneyeceğim. O yüzden takipte kal.